Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meşhur tatlılardan bir tanesi olan Kıbrıs tatlısı hazırlayacağız. Şerbetli ve muhallebili tatlıları bir arada seviyorsanız bu tatlıyı mutlaka deneyin. İnanılmaz güzel, çok lezzetli bir tatlı oldu. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Karıştırma kabımıza oda sıcaklığında beklemiş 4 tane yumurta, üzerine 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekleyip şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Vanilyayı her zaman bu aşamada kullanıyorum ki yumurtanın kokusunu bastırsın. Keklerde yumurta ve şekerin iyice çırpılması oldukça önemli ve yumurtalar mutlaka oda ısısında beklemiş olsun. Şimdi sizlere güzel bir püf nokta vereceğim. 1-2 dakika çırptıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıcak suyu böyle azar azar ilave ederek çırpmaya devam edelim. Bu sayede şeker çok daha çabuk erimiş olur. Evet, köpük köpük oldu. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi köpük köpük çok güzel oldu. Hemen kuru malzemelerimizi ilave edelim. 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu. Bu tarifte un kullanmayacağız. Hani unuttuğumu falan sanmayın. Ve 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimizi ekleyelim. Bir paket kabartma tozu kullanacağız ama kabartma tozunu böyle direkt değil de küçük bir elekten eleyerek ekleyelim ki içinde topak topak kalmasın. Burası da oldukça önemli. Lütfen dikkat edelim. Evet, kabartma tozumuzu eledik. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyoruz. Böyle bir spatula ile katlama usulü, yani alttan üste doğru katlayarak karıştıralım. Bu sayede kekimiz sönmemiş olacak. Kek harcımız hazır. Hemen dikdörtgen fırın kabımızı sıvı yağla yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı dökelim. Zaten bu harçla güzel olmaması mümkün değil. Evet, bir spatula ile hemen kasemizi güzelce sıyıralım ve tekrar spatulamızla iyice yayalım. Harcımızı yaydıktan sonra tezgahımıza birkaç sefer sert vurup hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Önceden ısıtılmış 170-175 derecelik fansız fırında pişirelim. Kekimiz pişerken hemen şerbetimizi hazırlayalım. İsterseniz klasik bir şerbet hazırlayabilirsiniz. 1,5 su bardağı şeker ve 2 su bardağı su olacak şekilde. Ben bugün tatlımın daha lezzetli olması için şekerimi biraz yakacağım. Yani çok fazla değil.
Şöyle orta ateşte tavamızı veya tenceremizi hafifçe sallayarak şekerin rengini çevirelim. Çok fazla yakmayacağız. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, bu kadarı yeterli. Üzerine 2 su bardağı su ekleyelim. Arzu ederseniz sizler normal klasik şerbette yapabilirsiniz. Ama böyle karamelli çok güzel oluyor. Hani ekmek tatlısında da kullanıyorduk ya, gayet güzel oluyor. Evet, şerbetimizi 10 dakika kaynatıp ve soğumaya bırakalım. Muhallebimiz için tenceremize 1 litre süt alalım. Üzerine 1 çay bardağı buğday nişastası. Aslında Kıbrıs tatlısının muhallebisi sade nişastayla yapılıyor. Ama ben un ve nişastayı karıştırarak hazırlıyorum. Evet, yarım çay bardağı un ve 1 çay bardağı şeker. Çünkü şerbetli bir tatlı olduğu için muhallebimizi çok yoğun şekerli yapmaya gerek yok. Şimdi kuru malzemeleri ilave ettikten sonra topak kalmayıncaya kadar güzelce bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açalım ve sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Sütlü tatlılarda böyle karıştırmayı bırakırsanız dibi tutabilir veya topaklanma olabilir. Kaynamaya başladıktan sonra altını biraz kısalım. Böyle bir 5 dakika kadar kaynatalım. Muhallebimiz gayet güzel oldu, yoğunlaştı ve pürüzsüz. Şimdi bir kaba alacağım ki daha çabuk soğusun. Üzerinin kabuk bağlamaması için buzdolabı poşetini böyle açtım. Hemen üzerine kapatıp ve soğumaya bırakalım. Şerbeti ve muhallebiyi hazırlayıncaya kadar kekimiz pişti. Yaklaşık böyle 25-30 dakikanın sonunda gayet güzel pişti. Tabii fırından fırına pişme süresi değişebilir. Pamuk gibi çok çok güzel oldu. Gerçekten böyle yakından da göstereyim. Piştiğini kontrol etmek için bir kürdan kullanabiliriz. Ve kürdanla birkaç böyle delik açalım ki şerbetini güzelce çeksin. Tatlımız soğuk, şerbetimiz ılık. Yani soğuğa yakın bir ılık. Şimdi ikisini buluşturalım. Şerbeti hazırlarken şekeri çok fazla yakmayın. Bakın ben hafif rengi dönünceye kadar yakmıştım. Gayet yeterli geldi. Şimdi şerbetini böyle sünger gibi çekti. Çok güzel oldu. Hemen soğumaya bırakalım. Muhallebimiz tamamen soğudu. Hemen üzerindeki poşeti kaldıralım. Buzdolabı poşetiyle kapattığım için bakın hiç kabuklanma olmadı. Oldukça yoğun ama bunu çırparak muhteşem bir muhallebi hazırlayacağız. Üzerine bir paket toz şanti ekleyelim ve iyice çırpalım.
Keklerimizin, kremalarımızın, muhallebilerimizin iyi olması için çırpma işlemi gerçekten çok önemli. Evet, biraz vaktimizi alabilir ama sonuç muhteşem oluyor. Şimdi iyice çırpalım. Yaklaşık bir 10 dakika kadar çırptım. Hemen kıvamını sizlere yakından göstereyim. Bununla ne yaparsanız yapın zaten çok güzel olacak. Kekimizi buzdolabına kaldırmıştık. İyice soğudu. Şimdi muhallebisiyle buluşturmaya geçebiliriz. Tatlımız iyice dinlenmiş ve muhallebimiz de oldukça pürüzsüz, ipek gibi oldu. Şimdi hepsini hemen kekimizin üzerine alıp ve daha sonra bir spatula ile yayalım. Kıbrıs tatlısını yıllardır yaparım ve bir türlü sizler için böyle detaylı bir tarif çekemedim. Ramazan'ın başında birçok takipçime sormuştum Ramazan için ne istersiniz diye. Kıbrıs tatlısı fazlasıyla istenmişti. Ben de bugün bunu en güzel haliyle sizlerle paylaştım. Evet, şimdi spatula ile güzelce düzleştirdikten sonra üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi serpiştirelim. Buzdolabına kaldırmadan mutlaka serpiştirelim ki muhallebi ve Hindistan cevizi birbirine tutsun. Aksi takdirde böyle üzerinde dökülmüş olacak. Tekrar bir spatula ile veya elimizle Hindistan cevizini tepsimizin her tarafına güzelce yayalım. Tatlımız hazır. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra servis yapalım. Benim çok fazla vaktim olmadığı için 3 saat dinlendirdim ama size tavsiyem bu tatlıyı geceden yapmanız. Çünkü dilimlerken hiç sorun yaşamayacaksınız. Dinlenen tatlımızı hemen dilimleyelim. Dilimlerken her kesikten sonra mutlaka bıçağımızı silip ve daha sonraki dilimlemeye geçelim. Aksi takdirde bıçağımız kirli olduğunda sonraki parçayı biraz bozmuş olabiliriz. Bunu özellikle belirttim ki lütfen uygulayalım. Bütün tatlılarımız için geçerli. 15 dilim çıkacak şekilde dilimledim. Sizler dilimlerinizi daha küçük yapabilirsiniz. Çünkü hem şerbetli hem muhallebili olduğu için oldukça kalın oluyor. Yani 4'e 5 olarak yaparsanız 20 dilim çıkarmış olursunuz. Şimdi tatlımızı süslemeye geçebiliriz. Biraz renklendirmek için ben fıstıkla süsledim. Sizler ceviz veya çilek kullanarak da süsleyebilirsiniz veya arzu ederseniz sade bile servis yapabilirsiniz. Kıbrıs tatlımı buraya kadar izlediyseniz nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Sizler yaparken nelere dikkat edersiniz? Püf noktalarınız nelerdir? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hemen bir dilimi çıkarıp sizlere göstereyim. Evet, tatlımız dinlenince böyle çıkardığımızda sorunsuz bir şekilde çıkarabiliriz. Pamuk gibi bir keki, çok pürüzsüz, ipeksi bir muhallebisi gerçekten muhteşem oldu.
İkinci dilimi de çıkardıktan sonra sizlere yakından göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi böyle muhallebisi de ipeksi. Mutlaka bu çırpma işlemlerine verdiğim püf noktalara lütfen dikkat edelim. Çünkü sonucunda muhteşem bir Kıbrıs tatlısı yapabilirsiniz. Şimdi doku ve lezzet testine geçebiliriz. Kıbrıs tatlım tek kelimeyle muhteşem olmuş. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenip yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden güzel tatlı tarifleri de bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.